Abi hoş geldin.
Hocam hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yalı Çapkını 61. bölümde neler olabilir konuşacağız. Bu hafta erken fragman yayınlanmadı. Fakat yorumlarda da bu tarz bir videonun talebi olmuştu. Çünkü birkaç haftadır bu tarz videolar yapıyorduk sizlere. Dilersen hemen videoya geçelim.
Evet, bu konsept daha çok tuttu bence bölüm incelemelerimizin yanında. O yüzden de talep olduğu için çekiyoruz. Yalı Çapkını birazcık daha haftalık formata döndüğü için artık fragmanları yetiştiremiyorlar. O noktada yoğun çekim temposunda. Çok dış çekim olmaya başladı son bölümlerde de, hani kafelere falan gittikleri için farklı lokasyonlardalar. Şimdi gelecek bölüm büyük ihtimal Korhanlar işte Seyran'ın bu basın açıklamasını görecekler. Gazetecilere yapmış olduğu oyunlarda. Onların arasındaki ikili medya savaşları devam ediyor. Birkaç bölümdür görmüyorduk aslında ama senarist tekrardan hatırladı böyle bir şey olduğunu. Seyran biraz medya önünde de başka biriyle olduğunu göstermek istedi. Bölüm başında da zaten şey demişti, hani ikimiz de başka birileriyle olabiliriz, artık ayrıyız falan demişti. Bunu da göstermiş oldu. Tabii ki de Halis Korhan'la ve Ferit'in yüzleşmesi olacaktır bölümde. Sen bu kızı artık bırak Ferit, benden sana tavsiyedir, nasihattir. Bir de şimdi dükkanda kurşunlandı. Orada Nevra'yla da belki bu üçü konuşabilir falan. Daha çok Nevra'yı göreceğimiz bir bölüm olacak. Bu noktada Suna da tabii hani yine iki taraf arasında hem Ferit'le hem Seyran arasında kalmış bir şekilde olacak. Bakalım neler olacak.
Geçen hafta şunu konuşmuştuk seninle. Ferit çok yalnızlaştı, artık dükkana yönelebilir demiştik. Şu anda aslında tam o noktadayız. Ferit artık tamamen Seyran'a olan güvenini yitirmiş durumda. Zaten basın olaylarıyla birlikte ortalık yangın yerine dönecek. Bu noktada da Ferit artık kendini bir yalnız hissetme, bir yalnızlaşma hissettiği noktada da sanırım artık o konuştuğumuz Nevra ile olan sahnelerini seyredeceğiz. Ve özellikle hani dükkan kurşunlanması, yeni mağaza olayları, yeni mağazanın yapılması, Ferit Korhan markası sanki bu bölümde öne çıkan detaylardan biri olacak. Tabii ki Akın olayının haricinde.
Tabii ki Ferit birazcık aslında kendisini bloklayıp bu durumu unutmaya çalışacak hani, ama bence yine kıskançlığı tutup farklı şeyler yapacaktır sosyal medyada bu olayları da artık görmesiyle birlikte ya da Suna'dan öğrenmesiyle. Yine de işte Akın'la Seyran'ın arasını bir noktada bozmaya çalışacaktır ya da aynı mekanda denk gelebilir bu kişiler. Ya da Ferit mesela işte Nevra'yla bir noktada kafa dağıtırken belki Akın'la da Seyran aynı mekanda denk gelebilirler. Orada bir çatışma çıkabilir. Seyran da der ki bizim peşimizi niye bırakmıyorsun falan. Ferit de der ki ben bırakmadım ki, ben zaten bırakmıştım ki aynı şeyde denk geldik. Sen ne ara bu adamla buralara gelecek kadar yakın oldun der. Seyran da der ki sen bu kızla ne ara bu kadar yakın oldun, ben bunu görmüştüm, ne iş bu? İş için birlikteydin, demek ki daha fazlasıymış falan der. Belki oradan da Nevra'da şey patlayabilir ya, Seyran bunu söylerse ya da Suna bunu söylerse. Ferit'in ilk baş aslında iş için birlikte olduğunu biliyorduk Nevra ile ama o noktada da bu durum patlayabilir, ortaya çıkabilir. Şöyle bir koz olabilir, yani Nevra şunu öğrenebilir. Ferit aslında sadece onunla menfaat için görüşüyormuş gibi bir noktaya gelebilir ama aslında Ferit bir şeyler de hissetmeye başlamış olabilir ona karşı ama bu noktada araları iyi gidiyorken bozulabilir ilerleyen bölümlerde. Bu gelecek bölümü olmasa dahi, çünkü bunu biliyorlar daha öncesinde, Nevra bunu bilmiyor. Kendi canı gönülden bunu verdi. Ferit'e takıntılı olduğu için dükkanını verdi. Ama Ferit'in niyeti o değildi ilk başta ya.
Tekrar bir İfakat Şehmuz sahnesi göreceğiz herhalde.
Evet, orada bence Nüket kanadına da sıçrayacak. Oradan bir üçlü çatışma olacak hikayelerinde. Hani çünkü şimdi bu bölümde şey görmüştük. Tedavi sürecini nasıl başlayabileceğini falan Halise anlatmıştı. O da Halise'ye hani benim yerime karar veriyorsunuz falan demişti. Orada biraz darbe aldı bence babasıyla yine konuşmasında.
Ayrıca Kaya ile konuşurken de şeyi öğrendik. Hani Şehmuz'la birbirlerini seviyorlarmış ama birlikte bile uyumuyorlarmış.
Evet, aslında çünkü onlar da ilk başta çıkar birlikteliği yapmışlardı. Nüket bence biraz seviyor ama hani Şehmus tarafında da çapkın bir adam. Sanırım İfakat'ten de gerçekten hoşlandı. İfakat'in de uzun zaman sonra hani Orhan'dan sonra farklı bir hikaye yelken açtığını gördük. Onu da bölümlerde çok göremiyoruz. Yani hani bu bölüm sadece niye kurtaramıyoruz yenge falan dedi Ferit gelip. Onun da ağırlığını çok hissedemiyoruz. Belki oradaki bir aşk hikayesi de artık yılda farklı bir şeyler estirebilir. Çünkü Nüket'in de bir noktada hikayesi kalmadı. İfakat'te de mevzusu devam ediyordu. Oradan belki bağlayabilirler.
Onun dışında tabii Asuman spor hocası muhabbeti var. Orası da muhtemelen Asuman'ın biraz daha spor hocasıyla yakınlaşması falan derken Nevra'nın spor hocasının da konuşması Nevra'yı da artık Asuman'la belki bir arkadaşlık derken ailenin içine dahil olmasına yol açacak gibi duruyor.
Evet, sporda bence şöyle dahil olacaklar yani. Sporcusuyla bunlar antrenman falan yaparken Nevra yanlarına gelebilir kafede falan. Daha sonrasında da zaten sporcusu tanıyor Nevra'yı. Ondan sonra konuşurlar falan. Belki konu Ferit'ten falan açılır. İşte Seyran'la dair olduklarını falan anlatırlar. Daha sonrasında belki bir gün eve davet eder onu. Eve geldiğinde zaten hani daha önce gelmişti Nevra ile falan bir sohbetleri olmuştu Halis Ağa'nın. Halis Ağa'nın da beğendiği bir kız oldu. Zaten Halis Ağa Seyran'la olmasını istemiyor Ferit'in. Belki Nevra'ya daha uygun görebilir. Bu noktada İfakat de bu duruma okey olabilir. Hani hem varlıklı bize daha çok yakışan bir ailenin kızı diyebilir. Ferit'e aptal olma diyebilir. Yani Ferit'e biraz aslında yeni bir yamamaya çalışılan bir karakter yaratacaklar. Bu ne zaman daha ilerleyecek bu süreç? Ferit'in Seyran'la zoraki boşanmasıyla olacak bu olaylar.
Boşanma gerçekleşecek mi sence?
1-2 bölüm içerisinde net gerçekleşecek. Çünkü Seyran'ın başka çaresi yok. Orhan'ın çıkması için hapisten bunu yapmak zorunda bırakıldı.
Boşanma ile birlikte Orhan'ın hapishaneden çıkma süreci.
Çıkar ama bence bir şeylerini kaybedip çıkar. Karakterini değiştirip çıkacak bence. Bunun da yavaş yavaş değişimini görüyoruz. Ailesinin ona yardım edemediğini görüyoruz. O yüzden de çıktığında Korhanlara çok eyvallah olmayacaktır bence.
Tabi bitmeyen bir Pelin Serter aksı var. O aksta herhalde hani Ferit'in öğrendiği bir nokta olabilir. Pelin'le Serter birlikte gibi bir durum olabilir. Belki Ferit yine saçma sapan Pelin'i silmesine rağmen nasıl böyle bir şey gerçekleşir düşünebilir. Ki Ferit böyle şeyleri yapar, onu bekleyebiliriz. Tabi onun dışında yine Abidin, Şefika'nın kızı sahnesi bekliyorum ben bu bölümde.
Muhtemelen bir İstanbul turu yapacaklar gibi.
Evet, belki de bir Kız Kulesi'nde bir tur yapabilirler. Değişik bir farklı şey olabilir ya da bir müze gezmesi olabilir. Onları bir mutlu göreceğiz. Abidin abinin de yeni saç stili de farklı olmuş gerçekten. Adama da bir hava katmışlar bence. Onun sahnelerini daha çok izleyeceğiz. Yani yan hikayelere girsinler. Kaya'dan da ben artık bir şeyler bekliyorum. Hani çocuğun da artık bir reaksiyon alması lazım. Onların da çünkü Suna ile bir boşanma süreci olabilir.
Kaya demişken şimdi hikayesi neredeyse kalmadı bu çocuğun. Bir şey olması lazım. O acaba şu mu? Şirkette dönen dolapları ortaya çıkaracak kişi.
Ya bence de öyle olacak ve Korhanların artık iyice yangın yerine dönmesini isteyecek. Onların bir şeyleri kaybetmesini isteyecek bence. Suna'nın da onu sevmemesiyle birlikte Ferit'in canını yakabilir.
Yani kısaca bağlamak gerekirse biz 61. bölümden yine bir Akın, Seyran, Ferit yüzleşmesi bekliyoruz. Yine bunlar birlikte karşılaşacak. Ferit yine çıldıracak, yüzleşmesi bekliyoruz. Mutlaka olacak. İfakat Şehmus sahnesi bekliyoruz. Nüket'in dahil olduğu. Onun dışında ne bekliyoruz? Nevra'nın artık hikayeye yavaş yavaş dahil olması gerektiğini bekliyoruz ki muhtemelen bu bölümde de olacak. Ama yeni bir hikaye açılımı veya bir şeyleri değiştirecek bir hikaye şu an gelmiyor benim aklıma ne olabilir açısından.
Birkaç bölümdür de zaten çok fazla bir şey yapılmadı ana hikaye açısından. Böyle devam edecektir ya. Boşanma sürecine kadar devam eder.
2-3 bölüme artık bir boşanma bekliyoruz.
Evet, şimdi hem SeyFer kanadında bu olacak hem de bir de şimdi Suna'yla da Kaya kanadında da olacak. Orada acaba Suna'nın yalıda kalıp kalamayacağı mevzusu da büyük tartışmalara yol açabilir, yani istenmeyebilir, yani İfakat gibi yeri sağlamda kalmayabilir. Burada Ferit işte Suna için fedakarlık yapar. İşte Kaya da falan şey der yani, konuşmalarını duymuştu yani, bana yardım etmen lazım, beni burada bırakmazlar falan demişti Ferit'e Suna birkaç bölüm önce. İşte Kaya da artık hani şey kozunu ortaya atabilir. İşte Ferit'ten hoşlanıyor falan tarzında bir şeyler diyebilir birkaç bölüm sonra açısından. Ya da bu kozu böyle kullanıp işte Suna'ya böyle bir mobbing yapabilir. Bilmiyorum ama hani Kaya'yı orada aktif kullanmaları gerekir o süreçte. Çünkü öyle hemen tamam sen istiyorsan boşanılma gelmemesi lazım o konunun.
Peki son olarak da hamilelik mevzundan konuşalım. Boşanma aşamasındayken Seyran'ın bir hamile olduğunu öğrenebilme durumu olabilir mi?
Ben sezon finalinde yapacaklarını düşünüyorum. Keşke öyle bir farklılık katsalardı hikaye ama şimdi yeni çocuk olaylarından çıktılar. Yine böyle bir şey yaparlar mı? Beklenebilir açıkçası, bilmiyorum. Ama sanki uzun sürede de birlikte olmadılar ama şimdi şunu düşünüyorum. Pelin kanadında da Ferit'le birlikte olmamışlardı. Nitekim Serter'den çıktı sonrasında. Serter'den çıkınca da aslında vakit olarak tutmuyordu. Şimdi sezon başında falan aslında görmüştük. Böyle bir şey çıkarsa acaba Akın'la olan evlilik süreçleri falan sekteye uğrar ve o aile gider mi? Öyle bir şey mi olur? Ama zannetmiyorum böyle şeyler yazacaklarında. Yine büyük olaylar çıkacak sanki Korhanlarla Ökkeş Ağa arasında sanki. Bu olay iki tarafla da çelişebilir. Süresi manidar yani.
Yani şu anda dizi geçen seneki haline döndü. Akın, Tarık, Ökkeş, Saffet, yine bir mafyatik gerilim. Eski Serter hikayesi de zaten geri döndü. Dizi geçen senenin aynı şeklinde ilerliyor. Ben sezon finalinde yine Akın'ın bu sefer Ferit'i arkadan vurduğunu bile bekleyebilirim artık.
Yani inşallah artık birisi kurşunlanmaz finalde diyelim yani. Bakalım neler olacak. Bu sezon finali sanki diğerinden daha kötü olamaz gibime geliyor. Ama sezon finaline kadar ki giden süreçteki işlenecek hikayeler ne kadar ilgi çekecek? Böyle şeyleri değiştirmezseniz, aynı şekilde devam ederseniz zor. Reytingler de her hafta düşüyor. Daha nereye düşecek bilmiyorum. OGM'de bu sene dizilerde de bir performans düşüşü var reytinglerde. Sürekli düşüş yaşadı. Verdikleri radikal senarist kararlarıyla. Çoğu dizide hem Ömer'de hem Yalı Çapkın'da. Sonrasında da Sakla Beni bir ara iyiydi. Ondan sonra tekrar düştü reytinglerde falan. Yani artık sanki aynı formülle çok ilerlemiyor gibi diziler, farklı işler yapmaları gerekecektir.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Başka incelemelerde görüşmek üzere.